Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Akıllı Pro uzun uzun bir aradan sonra tekrar devam ediyor. Ve bugün Among Us şeyini, e, Among Us map'ini inceleyeceğiz. Map'ini, map'ini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi adam yapmış yapacağını. Koskocaman olmuş.
Kocaman.
Bu arada yanımda Yunus, Hasan, Yunus mu? Hasan var.
Merhaba.
İnşallah sesi geliyor. P U B G olay. Hatırlıyor musun?
Aa, P U B G'de kadar.
Neyse, ilk kafeterya, aa, ayaklarım. Kafeteryadan başlayalım. Hop hop. Evet, burada acil durum düğmesi var ve hiç boka yaramıyor. Güzel.
Bak adam yapmış yapacağını da bir şuraya adam adam oynayalım diye koymamış.
Yaprak falan. Burada yaprak şeyi var. Görev var.
Aynen.
Burada bunu hatırlamıyorum.
İsterseniz Yunus'la Brawl Stars'ta oynayabilirsiniz.
He. Zaten oynamıştık canım. Yok, onu şey video atmıştık. Bura şey Pipiu.
Konsol neresiydi?
Pipiu göktaşları vuruyor. Aha, bura ne lan?
Burası ilk defa geliyor.
Bu arada oyun yok. Oo, helal olsun lan adam ya.
Ama Among Us'ta böyle bir şey yoktu.
Ki adam, yapmış adam ya. Olsun canım. <laughs> Üzümü niye bağını sor. Annen, şimdi burası nere? Kaybolmayalım mı? Şimdi bura neresi?
Üstünde kapatsı üf.
Burası nere lan? Sanki burayı hatırlıyorum da. Her şey. Burada şey yapıyorduk.
Aa, şey şey.
Hı, unuttum ismini ya.
Hmm. Ne, ne, ne? Hani bir tane daha yaprak görevi vardı ya.
Aha.
Onun tam karşısında. Neydi onun adı?
Ben de orayı hatırlıyorum. Neyse boş ver. <laughs> Devam edelim biz. Ee,
Ha hatırladım bak, şöyle bir görev yapıyorduk. Uzay mekiklerini vıcık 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 vıcık.
he aynen. Bura bu ne işe yarıyor?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne? Bura nere? Aa bak, burada bir yer daha var. Acaba bunların altında bir şey kapatmayı mı unuttu adam? Ha, yine bir şey var. Ha. Şimdi burası. Oha, burayı çok güzel yapmış mimar mükemmel. Her şey burası bir sürü televizyon olan yer. Televizyon alan, bilgisayar olan yer.
Yunus saçını uzattı.
Allah. Bura, buraysa her şey, burada da yaprak döküyorduk sanırım.
Aynen aynen. Yunus saçını uzattı biliyor musunuz?
Ben aslında ilk videomdan beri uzatıyorum.
Ama
Evet. Yani ilk görüyorum.
İlk videom neydi?
Şey, e, nasıl hileli oyun yüklenir. Sonra nasıl Minecraft, bedava Minecraft indirilir. Buradan devam edelim. Burası da elektrik, aynen. Elektrik. Baş.
Ama benden geçemiyoruz. O kötü olmuş.
Açın lan kapı. Aa dur lan.
Ne?
Aa, inemiyorum. Aa, indim.
Ama gidemiyorum. Aa, kaldık burada.
Help me. Hile time. Oh no no. Hiç fark edilmiyor. <laughs> La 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 la.
Biz burada sadece geziyoruz.
Aynen. Elektriği tamir ettik güya. E yok lan, burada tamir ediyordu. Bitti. Çok zordu be. Neyse.
Bence oraya birkaç tane daha düğme koysaydık. Bu ne lan?
Gizli çıkış. Nefes alamıyorum. Onlar şeyde ya, uzayda nefes alamazlar. Üç beş çok. Beyin I Q bir milyon trilyon. Şimdi köye devam edelim. Bir sürü yer yapmış adam. Bazen kayboluyor. Bu ne bu?
El şey vardı ya. Pızz.
Korktum. He ora.
Böyle elimizi gösterip pızz diye.
Tamam lan. Kafamı kapat. Görmeyin diye.
Burayı herkes bilir zaten. Bilmeyen ne bileyim.
Yani. Biliyor musun?
<laughs>
Bilmiyorsun değil mi? <laughs> Sen biliyor musun?
İsmi ne lan?
Evet aynen.
Ama ismini unuttum.
Ne yapılıyor orada?
Kamera.
Aynen. Secret.
Secret.
Secret gizli demek.
Benim adım benim adım Ice Cream. Hep, hepinizi siktim.
Saçma bir şeyler diyor. Allah. Hadi Med Bey vakti.
A B B C D.
F G.
Tamam, bitti.
Aa elmas hadi alalım. <laughs> Aldık. Kaç kaç. Evet, kafeteryaya geri geldik.
Evet, videomuz burada sona erdi.
Aynen. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben beğendiyseniz like atmaya, beğenmediyseniz like atmaya, abone olmak istiyorsanız abone olmaya,
Evet. Abi. İstemiyorsanız gene abone olmaya ve tekrardan görüşmeye devam edeceğiz.
bildirimleri de açın.
Aynen. Siz istemiyorsanız da açın, tamam mı dostum? Görüşürüz.
Bay bay. Hemen.
Yapamadım.